Evet arkadaşlar, şu anda bir ormanlık alandayız. Orman meyveleri toplayacağız. Önümüzde de çok güzel yemişan meyvesi olarak bildiğimiz, bazı bölgelerde ardıç da denen bir meyve. Kırmızı, turuncu, yine çeşitli renklerde, tonlarda da meyveler oluşturan bir ağaç türü. Burada da işte görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten çok göz alıcı. Bu vitamin deposu kırmızı olması özelliğiyle yüksek antioksidan içeriği de mevcut. Şimdi bunlardan toplayacağız. Arkadaşlar bu taze meyve olarak yeniyor. Yüksek miktarda C vitamini ile yine çeşitli bazı özellikli vitaminler bulunmakta. E, bu da bitkiyi şifalı kılmaktadır değerli dostlarım. İşte biz de bundan bir miktar toplayacağız. Bununla birlikte e, kurutulduktan sonra şifalı çayı da elde edilebiliyor. Bu yemişan meyvesinin e, ardıç meyvesi de deniyor dediğimiz gibi. Ardıç ağacı arkadaşlar, hemen e, bitkinin boyunu gösterelim. Çalı formunda gelişen bir ağaç türü. Çok fazla boylanmıyor ve orman altlıklarında, e, yine orman kenarlıklarında e, yetişiyor. Karadeniz bölgesindeyiz şu anda ve bu ormanlık alanda oldukça fazla miktarda mevcut. E, bunun e, yaprak özelliklerine hemen bakıyoruz arkadaşlar. Parçalı bu şekilde e, özellikle yaprakları mevcut. Şimdi bir ileride bir tane daha var ağaç. Hemen, evet, gerçekten çok güzel irileşmiş e, meyveleri görüyorsunuz. Arkadaşlar biz bunu aldıktan sonra taze olarak şimdi tüketeceğiz bir miktar. E, daha sonra bunun bir kısmını da kurutacağız ve çayını yapacağız. E, gerçekten şifalı bir çayı. Bu çayının özellikleri ve şifalarının neler olduğunu da yine çay yapımında sizlere anlatacağız. Şimdi e, biraz bu meyveden toplayalım. Arkadaşlar <clears throat> bugün ormanlık alanlarda topladığımız şifalı alıç meyvesi veya yemişan meyvesi. Bu genel olarak yemişan olarak geçmekle birlikte e, bilimsel anlamda alıç olarak da alıcın bir türü, e, kara alıç veya dikenli alıç olarak da geçmekte. Ancak bilimsel ismi Crataegus monogyna olarak bilinmekte. Siz böyle bilin. E, bu yöresel olarak yemişan dendiği için biz e, bu şekilde adlandırıyoruz. Hemen e, dediğimiz gibi ormanlık alanlarda topladığımız bu meyvenin şifalı çayını yaptık. Nasıl yaptığımızı hemen sizlere anlatalım. Ee, arkadaşlar bir bardak e, suyun içerisine yaklaşık altı yedi tane yemişan meyvesi ki kurutulmuş. Biz bunu kuruttuk gördüğünüz gibi daha önce.
E, taze olarak da kullanılabilir. Ancak kurutulmuşu daha makbul ve e, yaklaşık on dakika kaynatıyoruz. Daha sonra e, çayımız demlenmiş oluyor. Bu çayı bu şekilde çok basit, rahatlıkla yapabiliriz. Bunun birçok faydaları var değerli arkadaşlar. Şimdi bu faydalarını sizlere anlatalım. E, faydaları arkadaşlar dediğimiz gibi yüksek bir antioksidan kaynağı özelliği olduğundan dolayı, yani C vitamini çok yüksek. Bu da ona antioksidan özellik e, kazandırıyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Vücuttaki mikropları, zararlı etkileri ortadan kaldırıyor. Diğer bir önemli faydası da damarları rahatlatır arkadaşlar. Sinir sistemini düzenler ve dolaşım sistemini e, yine düzenler. E, bu çayın tüketilmesi veya taze şekilde e, bunu meyve olarak yememiz durumunda. Boğaz yolu rahatsızlıklarında daha rahat nefes al- almamız için arkadaşlar yine bunun çayını tüketebiliriz. E, uykusuz ve gergin geçen bir günün sonunda da yine arkadaşlar bir bardak yatmadan önce çayını içmemiz rahat bir uyku uyumamıza e, vesile olur. Tansiyon dengeleyici özelliği vardır. Düşük ve yüksek tansiyon durumlarında çayı tüketilebilir. Yemişan bitkisinin yaprakları da yine aynı şekilde arkadaşlar çayı yapılabilir. Bir tutam kaynamış suda kaynatıldıktan sonra ödem attırıcı olarak kullanılıyor. Mide ve bedene güç veren yemişan meyvesi arkadaşlar baş ağrısı şikayetlerini de gideriyor. İçerisinde bulunan bazı etkili maddelerden dolayı. Evet değerli dostlar, yine bugün e, ormanda topladığımız şifa deposu e, bir meyve, alıç meyvesi veya yemişan meyvesi. Kısaca sizlere sunmaya çalıştık. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz.